Ey Cemil, ey gökleri ve yeri yoktan yaratan Bedi ve ey Celal ve ikram sahibi, Ya Rabbi, çözüver şu dilimin bağını, ta ki anlasınlar sözümü. Ayetinin fesahat, belagat ve parlaklığıyla ve sonra derileri ve kalpleri Allah'ı anmakla sükunet bulur. Ayetinin re'fet, rikkat ve rahmetiyle beni güzelleştir. Ey yakalayıp derdest etmesi pek şiddetli olan! Ey Cebbar! Gerçekte yardım ancak Allah'tandır, başkasından değil. Ayetinin ceberut, izzet ve azametinden beni de heybet, kuvvet ve dayanma gücü kılıcıyla kuşat. Ey Basıt, ey Fettah! Ya Rabbi, genişlet göğsümü, kolaylaştır işimi. Ayetindeki sürur ve huzuru benim için de devamlı kıl. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Ayetinin cemal ve rahmet tecellilerini bana da duyur. O gün müminler de Allah'ın verdiği nusret sayesinde sevinecekler. Ayetindeki işaret ve müjdelerle beni de mesrur eyle. Ey Latif, ey Rauf! İşte onlar iman edip gönülleri Allah'ı zikretmekle, onu anmakla huzur bulan kimselerdir. Ferman-ı Sübhaninde buyurduğun bahtiyar kullarından olabilmem için kalbimi iman, itminan, sekine ve vakar ile doldur. Ey sabur ve ey şekur! Nice küçük topluluklar vardır ki Allah'ın izniyle büyük topluluklara galip gelmiştir. Hakikatinde işaret buyurduğun temkin, yakin ve sebat libasıyla donanmış kullarının sabrını benim üzerime de yağdır. Ey Hafiz, ey Vekil! O, insanın önünde ve ardında devamlı surette nöbetleşerek görevlendirilen melekler vardır. Bunlar Allah'ın emrinden ötürü onu koruyup kollarlar. Ayetini zuhur ettirerek işaret buyurduğun muhafızlarla beni de muhafaza buyur.
Ey Allah'ım, ey Kaim, ey Daim! Hem siz Allah'ın size Tanrı oldukları hakkında hiçbir delil indirmediği şeyleri ona ortak saymaktan korkmuyorsunuz da, nasıl ben sizin ona ortak koştuğunuz şeylerden korkarım diyerek gürleyen İbrahim aleyhisselam kulunu sabit kadem eylediğin gibi beni de sabit kadem eyle. Ey en güzel Mevla ve ey en güzel yardımcı! Kavmi kendisine sen bizimle alay mı ediyorsun dediğinde onlara Allah'a sığınırım diyen Musa aleyhisselam kuluna yaptığın nusret ile yardım et. Ey engin rahmetiyle kullarının maslahat ve menfaatlerini gözeten, onları bağışlamayı murat buyuran Talip ve ey Galip! Muhakkak ki biz seni bir şahit, bir müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik ki Allah'a ve Resulüne iman edesiniz. Ayetinde işaret buyurduğun taziz ve tevkir ile nasıl Efendimiz Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem teyit eylemişsen beni de öyle teyit eyle. Ey kafi ve ey şafi! Eğer biz bu Kur'an'ı dağın tepesine indirseydik, onun Allah'a tazim sebebiyle başını eğip parçalandığını görürdün. Ayetinin eşsiz ve müstesna tecellilerinden beni de müstefid eyle ve kötülük düşünen düşmanlara karşı beni başkalarının yardımına muhtaç bırakma. Ey Vehhab ve ey Rezzak! Allah'ın bahşettiği rızıktan yiyin, için, kutsi fermanını benim hakkımda da musahhar ve müyesser kıl. Sonsuz lütfunla rızıklarını bana da ulaştır.
Ey Vahidül Ehad! O halde şu gerçeği hiç unutma ki Allah'tan başka bir ilah yoktur. Buyurarak takvayı Efendimiz Hazreti Muhammed'e aleyhi elfü elfi salatin ve selam azık ve yoldaş ettiğin gibi bana da yoldaş et. Ey Veli ve ey Ali! Bu daha hayırlıdır ve bu Allah'tan bir fazl-ı ihsandır. Ayetlerini benim hakkımda da tecelli ettir ve beni vilayet, inayet ve riayet ve selamet ile koruyup gözet. Ey Gani, ey Kerim! Allah Resulü'nün huzurunda seslerini ayarlayanlara ikram ettiğin saadet, siyadet, hakimiyet ve liderlik, keramet, şeref, onur ve mağfiret ile bana da ikramda bulun. Ey Tevvab, ey Rahim! O muttakiler ki çirkin bir iş yaptıklarında veya kendi nefislerine zulmettiklerinde peşinden hemen Allah'ı anar ve günahlarının affedilmesini dilerler. Zaten günahları Allah'tan başka kim affeder ki? Ayeti celilesinde bahsettiğin kullarından olabilmem için bana tevbe-i nasuhun en halis ve en safi, en içten tevbenin yollarını aç ve tevbelerimi kabul buyur. Ey Rahman ve ey Rahim!
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.